Arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten İsviçre'de bir kere daha şok oldum. Yani Türkiye'de her yıl değil, neredeyse her ayda bir zam gelirken İsviçre'ye taşındıktan sonra böyle şeyleri görünce şok olmam bence çok normal. Yine kiramızda indirim uygulandı. Bu ikinci kez başımıza geliyor son bir yıl içerisinde. Bir kere 100 frank, 50 frank civarında indirime gitti. Şu an ikinci kez 100 frank indirim yaptılar. Kiramızda indirim oldu ve şu an bir zarf geldi. Ben okumadım. Eşimi bekledim. Eşim de şimdi geldi. Zarfları okuyor.
And now it's getting more down because inflation not so much high anymore in Switzerland. Government active. And I said, yes, your rent also a little bit more cheaper, actually good, yeah.
Very, very good.
They do 100 franc more cheap.
Normalde 2000 frank kira öderken iki kez yıl içerisinde indirime gitti evimiz. 2050 franktan 1900 franka düşürdüler. Yani 50 frank bir 100 frank şeklinde. Enflasyon düşük olduğu için, yani sıfırın altına düştüğü için bu şekilde indirime gidiyorlar.